Herkese merhaba. Hızlı bir başlangıç yaptık. Bugün bir Ekim iki bin yirmi Perşembe günü. Hemen videoda neler yaptığımdan bahsetmek istiyorum. Menderes'in toprağı çok sert olduğu için bu toprakta tohum yetiştirmek çok zor olacaktı. Bu yüzden biz de torflu toprak alıp yerden yaklaşık bir on on beş santimetre yükseklikte bunu düzleyip üzerine tohum serpmeyi planladık. Ve bu işlemi şu anda izliyorsunuz. Ne kadar hızlı ve kolay gözüktüğüne bakmayın. Ortalama seksen litreye denk geliyor galiba topraklar. Benim böyle kırk beş kilo bir insan olduğumu düşünürseniz seksen litre toprağı benim kaldırmamın ne kadar zor olabileceğini de hayal edebilirsiniz.
Evet. Gördüğünüz gibi toprakların yarısı gitti. Buraları düzledik. on beş santim olması gerekiyordu. Ama sekiz santim falan oldu bizim yerden yüksekliği. Belki biraz daha ilave yapacağız. Gayet başarılı oldu. Torfları koyduk. Karıklarımıza belirli aralıklarla şimdi tohumlar ekilecek sonra. Üstüne ayrıca toprak atılacak. Ee, ondan sonra demirler yerleştirilecek. En son naylonla kapatacağız can suyu verdikten sonra.
Tohum ekme aşamasındayız şu an ama çok detaylı olarak çekemedim. Uzaktan GoPro ile çekim aldım hızlıca. Şu an onu görüyorsunuz. Zaten biz tohumları ekerken hava karardığı için çekimler de yarım kaldı.
Evet, dün akşam devamını çekemedim çünkü artık hava kararmıştı ve çok yorulmuştuk. Sadece iki tanesini yapabildik. Böyle bir kedi tüneline benzeyen standart bir, e, sera yapmış olduk. Klasik bir sera, eski usul bir sera. E, bu tarafı demirlerini çekemedik artık çok yorulduğumuz için. E, bu tarafını da bugün tamamlayacağız herhalde. E, hala biraz eksiğimiz var çünkü, e, demirler istediğimiz kadar sağlam olmadı. E, uçlarına beton döküp onları sağlamlaştıracağız. Şimdi bile o sera etkisini, damlacıkları görebilirsiniz üzerinde. Bu kısmı hiç sulamadık. E, Menderes çok ım, çiğ yağıyormuş gibi olduğu için, e, o sera etkisi oluyor zaten. Burada da damla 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 bu kısımlar sulandı. Tam bir sera etkisi. Bunlar bugün açılacak. Kenarlardan hava alacak. E, birazcık kuruması sağlanacak. Sonra tekrar sulanacak. Ondan sonra tekrar kapatılacak. Böyle bir düzene oturtulacak. İçerisi tam bir sera.
Çok güzel ama düşündüğümüz bir şey oldu. Yani ben düşünmüştüm aslında ama bu kadar kötü olacağını tahmin etmemiştim. Şu an görmüyorsunuz ama bir karınca istilası söz konusu. Bu tarafta daha az ama diğer taraflarda daha fazla. Böyle hafif buharlı gibi içerisi, deli gibi bir sıcak hava geliyor. Sular damlıyor. Fıstık gibi. Ama tabii çok fazla nem olursa, e, bu arkadaşlar çökerten hastalığına yakalanıyor. E, o yüzden çok fazla nem olmamasına özen göstereceğiz.